Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Umarım tatiliniz güzel geçiyordur. Ya da bu sıcak havaları en güzel şekilde atlatıyorsunuzdur diyelim. Evet, şu an Didim Altınkum'dayız ve ben size kaldığımız oteli tanıtmak istedim. Çünkü gerçekten evinizin rahatlığında gerek çalışanları, gerek ortamı, gerek otelin konumu, her konuda ama her konuda çok rahat edebileceğiniz muhteşem bir yer. Biz ailecek burada tatil geçirmekten çok büyük keyif aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, otelde bir büyük ve köşesinde bir de çocuk havuzu var. Ama benim için en önemli şey hijyendi ve gerçekten çok temiz bir otel. Havuz düzenli olarak temizleniyor. Yemekler muhteşem, restoran tertemiz ve tabii ki benim için yine en önemli olan şey sürekli bir çay olmasıydı. Otelimiz çok büyük bir otel değil arkadaşlar. Butik otel tarzında bir otel ama en güzel yanlarından biri de Altınkum sahiline yürüme 3-4 dakika mesafede olması ve Altınkum'un merkezinde olması. Yani istediğiniz her şey elinizin altında. Bence bu fikir denemeye değer. Oteli ziyaret etmenizi şiddetle tavsiye ederim. Çünkü dediğim gibi her şey rahat edebilmeniz için ayaklarınızın altına serilmiş. Havuzların arkasında bar bölümü var. Onun hemen arkasında da minik misafirler için çok güzel bir oyun alanı yapılmış. Siz içeceklerinizi yudumlarken ya da sabah kahvaltınızı, öğle yemeğinizi, akşam yemeğinizi bu bölümde yerken çocuğunuz yemek sonrası parkta çok güzel oyun oynayabilir. Birazdan görüntülere çocuk parkı da gelecek. Ben detaylı olarak her yeri çekmeye çalıştım size bir fikir olsun diye. Fiyatlar Didim ortalamasına göre gerçekten normal düzeyde. Öyle eyvah dedirtecek bir durum yok. Ama bu otelde en önemli ama en önemli şey kesinlikle ve kesinlikle oradaki insanların size yaklaşımı. Diyorum ya, biz sanki evimizde gibi hissettik. Ve size de bu rahatlığı vereceklerinden hiç şüphem yok. Hatta sizin daha net bilgiye ulaşabilmeniz için biz otel müdürümüz İlker Bey'le de minicik bir sohbet yaptık. Birazdan o sohbete tanık olacaksınız.
Merhaba sevgili takipçiler. Aydın Didim'deyiz. Otel Yıldırım'ın müdürü İlker Bey ile beraberiz. Bize oteli tanıtmasını ve konseptini anlatmasını rica ediyoruz.
Ben Yıldırım Otel'de müdürlük görevinde çalışıyorum. Otelimiz butik bir otel. 34 odadan oluşuyor. Otelimizde havuzumuz, restorantımız ve bahçemiz mevcut. Misafirlerimize bu alanlarda hizmet veriyoruz. Üç farklı konseptimiz var. Bir konseptimiz sadece oda, bir konseptimiz oda kahvaltı, diğer bir konseptimiz de yarım pansiyon olarak hizmet veriyoruz. Otelimiz konum itibariyle Didim'in Altınkum ilçesinin tam merkezinde, denize yürüme mesafesinde. Aracınızı hiçbir şekilde hareket ettirmeden otelin önüne park ederek denize rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Misafirlerimizi bir şekilde iyi bir hizmet vererek ağırlamak istiyoruz. Sizleri de aramızda görmek için bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ayrıca sizlere minik de bir sürprizimiz var. Şahin 29 koduyla otele giden tüm misafirler indirim hakkına sahip olacak. Videomu eğer beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben sizler için gezdiğim, gördüğüm yerleri çekip sizlere tanıtmaya devam edeceğim.